Destroyer Gaming TR'den herkese merhabalar. Ben Doğukan. Herkese el sallıyorum. Merhaba. Şık gözlük. Yanımda Mert var. Merhaba der.
Merhabalar.
Mert'le beraber bugün ne oynuyoruz? Team Fortress! Öküz gibi bağırmanın yararı yok. Team Fortress oynuyoruz. Bu bölüm biraz rehber, biraz oynama olacak. Şu an size önce klası tanıtalım. Bu Scout. Bunlara bakmayın. Bunlar benim satın aldığım itemlar. Scout'umuz var. Çok hızlı. İki kere zıplayabiliyor. Bu elimdeki itemla 3 kere zıplıyor. Bunlar size düşebilir. Craftlayabilirsiniz. Craft'ı herkes bilir Minecraft'tan. Oğlum ben buna satırı yapıştırdım. Oo, satırla öldü. Mert de beni alkışlıyor. Sağ olun, sağ olun. Sizlerle.
Ben hangi servere gireceğim? Ben bilmiyorum o serveri.
Sizleri siktim. Bana bağlanacağım.
Ha evet doğru.
Ananı avradını senin. Yanıyorum. Pyro'ydu bu. Onu da tanıtacağım. Evet. Bu şekilde öldürebiliyoruz adamları. Aynı zamanda nasıl söyleyeyim size? Çok iyi bir oyun yani. Çok güzel bir şey. Bana göre çok iyi yani oyun. Oy abi, o karavana yapılmaz ya. Öyle bir ıska yok. Arkandayım oğlum. Arkandayım oğlum, sen ne yapıyorsun? Vay salak. Neyse yani bu şekilde oynuyoruz. Şimdi geçelim diğer klasa. Soldier. Soldier. Soldier please. Now I got you. O zaman kill çekeceğiz. Evet. Kill çektik. Evet şimdi Soldier'ı tanıtalım. Soldier bazukalı abi. Aa, yeni silah. Direkt onu koyalım o zaman. Evet. Güzel. Bunların hepsi düşüyor. Normalde bunların hiçbiri yok sizde. Çaktırmayın. Bu şekilde bazuka atıyoruz beyler. Bazuka. Elimdeki item çok iyi bir itemdir. Adamı vurunca size 15 can verir. Gördüğünüz gibi 15 can. Nam nam nam. 15 can yiyorum.
Geldim tamam geliyorum.
Bu şekilde yani. Bu itemda canınız azaldıkça koşarsınız daha hızlı. Aşağı altınıza roket atıp bu şekilde havalanabilirsiniz.
Çok iyi sniper'cı olduğumu unuttular. Benim. Hop. Bu şekilde öldürürüz adamı biz yani. Böyle öldürüyoruz. Her yerde canlar, kutular olur. Herhalde. Evet, yine adam öldü. Sersem. Evet, aldım. Adamı yine de aldım. Size diğerini tanıtalım. Pyro. 2 saattir adam beni öldürüyor. Wow, onu sikeceğim. Anana, anana, ananı, ananı. Bunların hepsini yine ben aldım. Yani yine bunlardan yok. Normalde. Bu şekilde adamı yakıyorum. Hoppo. Ananı. Arkadan bir son dan dın dın. Evet. Craftable hat satan lütfen bana trade atsın. Hat lazım da bize. Şapka. Bu şekilde öldürdüm. Şimdi ona da göz diktim. Onu çok ısrar etti. Öldür beni dedi bana. Ben de onu öldüreceğim. Abi öldüremedi. Öldürdüm. Evet, Blue'dayım. İşte bu da Demoman. Ha, bu stock item da var. Bu da var ama bu yok. Göz parlatan. Dın dın dın. Bu şekilde bu abimiz bombacı abi. Şimdi içeri biri girerse ölecek.
Hu hu, birini öldürdüm.
Bu şekilde döşeyebilirsiniz.
Kit var elimde.
Abi! Ben onu kılıçla öldürecektim. Fuck you. Sen miydin? Allah seni ne yapsın Mert? Allah'ım ya Rabbim. Mert KSC pisliksin sen.
Bir şey olmaz ya.
Videodayım. Bu şekilde
Yukarı çık, yukarıda seni bekliyorum.
Heavy arkadaşımız geliyor beyler. Heavy'yi de göstereceğim. Demoman bu tür bir arkadaş yani.
Sonra şey, kılık değiştiren vardı ya.
Spy.
Ben daha yeni başladım. Hepsini
<laughs>
Ben yukarı gidiyorum. Gelirse geber.
Selam gençler.
Aleykümselam. Ne haber?
Hadi be kimse gelmiyor.
<laughs> Bu da videoyu çekiyorum. Video çekiyorum şu an. Herkes ünlü oluyor. Lütfen küfür etmeyiniz. Allah. İşte heavy.
Oo, adam vermiş ben sana.
Bu da bende işte bunların hiçbiri yine yok normalde. Elimde gördüğünüz üzere altımda alevler çıkıyor şu an. Dan dan dan. O mallık yapma bence Mert.
Ne yapayım?
Mert çok mallık yapıyorsun.
Nerede o ya?
Yumruklarımı aldım ve ilerliyorum.
Ya gebermiş ya, ben de ne yapayım?
Dan. Bu şekilde adamı ağzına sıçaba.
Ya.
Öldü. Ölmedi. Öldü. Ölmüş.
O can almış.
Evet, onu ben aldım. Hükmettim adama. O da hemen çikolata yiyip canımı doldurayım. Yiyemedim. Engineer'ımız var.
O adam geldi. Adamım gel.
Aa, bu serverda engineer yasakmış. Onu gösteririm başka bir serverda. Medic oynayalım.
Ben
Medic can veren bir arkadaş.
dur hemen.
Yine buna stokta yok.
Tamam. Bu ne iş yarıyordu Okan? Söyler misin?
Öldün oğlum sen.
Bu ne iş yarıyor? Sen
Evet, öldü. Hemen arkadaşınıza can verin bence.
hemen bana yardım. Bana can lazım. Bana değil, bana lazım. Arkandayım, bana bak. Bana bak, bana bak, bana ver, bana.
Yürü, görünmez ol. Sağ tıkla ve ilerle.
Tamam. Görünmez.
Şimdi görünmezlikten çık, şu demomen'e dal. Ne yapıyorsun? Gerizekalı.
Görünmeze girek.
Ben seni göremiyorum ama onu söyleyeyim yani şu an.
Diyor. Arkasındayım, merak etme. Ama duramıyorum.
Headshot. Evet.
Tamam.
Evet, öldü.
Değiştirelim.
<laughs> Ananı. Oğlum yardım et, yardım et, yardım et.
Neredesin?
Yardım et. Bir spy.
Geldim.
Aa, beni bıçakladı. Ve benim kılığıma girdi.
Ben şu an şeydeyim.
Ben hemen bir beyler bir ayar yapıyorum.
Ne yeri?
Heh. Boş ver sen. Bilmezsin bunları.
Bir şey diyeceğim şimdi. Ne diyecektim?
Evet, oldu. Şimdi Sniper'a geçelim. Benim en iyi olduğum karakter. Bunları yine stokta yok. En iyimiz de budur. Abi Sniper var mıydı karşıda? Niye söylemiyorsun salak?
Ben görmedim.
Adam orada pozisyon almış bekliyor.
Ben skor tablosuna bile bakmıyorum.
Bak. Bundan böyle bakacaksın.
Aa, mermi. Yere vuruyor.
Evet, headshot.
Hemen onun kılığına girek. Ona gidelim.
Ne yapıyorsun Mert sen?
Aa.
Gerizekalılık çok mu sende?
Kılığı.
Kılığına giremezsin. Salak, onun kılığına gelsen o kendini iki kere görürse bir yerde zaten ne yapacak? Seni direktman öldürecek. Aa, adam beni gördü ama. Sniper'ken görünmeyin kimseye.
Spark'a devam. Şu elektro bu ne yarıyor? Baksana bana 15 dakika.
Evet, yanındaki öldü. Oradaki de öldü.
Elimdekine baksana, bu ne?
Where'd I get you that time? The liver? The kidney?
Ben...
I'm losing track.
O mu? Engineer'lara yarar. Sen onu boş ver.
Hiçbir şey yaramıyor.
Evet. Engineer yok bu serverda, yasak. O yüzden boş ver.
Ve sonra anlatırım. Oha adam ya.
Evet, böyle öldü.
Hemen ben
Abi şu adam hakkında bana yardım et. Yoksa öleceğim.
geldim, bekle gel.
Abi bak, işaretledim onu. Ya da headshot attım. Neyse boş ver. Görünmez oldu la. Aha. Çatıda çatıda çatıda. Çatıya gel.
Ben çatı tam gördüm.
Ölmüş la. Ölmüş ölmüş. Cesedin üzerinde dans ettim ben. Evet güzel. Evet, headshot.
The audience on.
Onu vuramadım.
Yardım et. Yardım et.
Edemiyorum. Evet, ettiler. <laughs> İyi. Güzel bir headshot. Salak. Hemen öldü.
Hemen hemen hemen.
Allah! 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 Can aldım. Efendim Emir, ne yapacaksın? Craftable hat var mı?
Need Sharpie?
Galiba Bir dene.
Ha, benle düello yapacaksın.
Ha.
Ha Emir sen hangi klasısın? Düello yapacak. Beyler düello. Dın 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 diye diyor, düello çanları çalıyor.
Yapın düellonuzu. Uuu, görünmezken öldürdüm. Bir tane vurdum.
Abi öldürebilirsin onu görünmez normal.
Aa bak orada bir tane daha var.
Bu şekilde öldü.
Güzel. Oo can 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 çikolata çikolata.
Çikolata, git çikolata al.
Aa. Ölmüş ya. Hemen. Aa bak burada da.
En azından Emir'e ölmedik. Beyler. Diğer klasımıza geçelim. O da Spy. Gördüğünüz üzere bunların hiçbir stokta yok. Bu yeni geldi. Elimde buz sarkıtı var. Anlayacağınız üzere. Bir sniper kılığına girersek hoş olur. Gördüğünüz üzere sniper kılığına girdim artık. Onu dondurdum. Şimdi kaçmam lazım.
Buradaki spike falan bekliyor ya. Dün de gördüm bunu ya. Hiç hareket etmiyor bu ha. Ben bunu
O hareket etmeyenlerden herhalde. Direktman bozmak lazım.
Onu mu? Dur yardıma geliyorum.
Abi yardım et.
Yardıma geliyorum.
Hala yanıyorum.
Ben gidip şunun çantasını.
Dur dur dur. Ben Demoman'i öldüreceğim. Bak bak, izle izle.
Nerede? Arkadan diyor.
Umut'u öldürdüm. Aa, bu başka biriymiş.
Bunu unutsan buraya bak. Arkadan yavaş lan.
Oğlum buna sıkamıyorum.
Problem. Geldim yardıma.
Bu şekilde öldürdüm. Yine. Spy'da iyiyimdir. Yani muhteşemim demiyorum ama iyiyim.
Aha dur işte gelsin.
Bu arada bu saat beklediğiniz zaman doluyor.
Selam Dragon 77. Vay Unusual almış.
Abi ölüyorum.
Benim de el yapımı şey vardı. El yapımı neydi lan?
Headshot çakıyor.
Evet, çok iyi bir arkadan bıçaklama.
El yapımı, adını unuttum.
Ben de Spike'ım geldi.
El yapımı. La tek sniper'da mı var?
Spike'ınız geliyor.
En değersiz lan o.
Spike burada.
Bloody hell.
Kardeş ne oldu?
Stab, stab.
Olsun.
Heh.
Biz devam edelim.
Sen kendin mi kutudan çıkarttın? Ne yaptın?
Boş. Ha, adam sonunda hareket etmeye başladı.
Para yükledin değil mi? Neyi aldın?
Beyler konuşacağınızı oynasanız diyorum.
Bir mum hoca nah satarsın ki.
Ya Nova, sen hala kazıklara devam mı ediyorsun?
Şu kafandaki hani
Uyarıldın, hala devam ediyorsun bak. Manyak mısın oğlum sen?
Dragon değil mi? Ha dün şey kazık atıyor değil mi?
15K mi? Atmaz ya, bir mok 13K'ye düştü.
Hocam öldüm ya.
Ya oğlum o uyarıldı, admin tarafından uyarıldı.
13-12K.
Hala şerefsiz devam ediyor bokluklarına. Salak, seni admin uyardı, gerizekalı mısın?
Bu zaten bokluktur. Ben bunu tanıyorum.
Admin uyardı, sen hala devam ediyorsun. Söyle mi lan admine? Sana nesi yok bu işin.
Oğlum adamda gezegen unusual şeyi var lan.
İstesem gider şimdi admine söyleyip seni böyle bir banlatırım.
Şey.
Selamımı görürsün. Şuna bak ya.
Selamımı da söyle diyor.
Senin o sattığın şeyle ben asıl fiyatına satarım lan.
Hey, sağ ol Şako. Sağ ol Şako.
Ben adi değilim.
Ha dal dal ona.
Okey.
Ha süt süt.
Ya bebe ya.
O ne ya?
Öldürme beni, öldürme.
Sen ne yapıyorsun lan?
Oha! O nasıl girmiş la?
Oğlum no clip geldi, no clip geldi.
O nasıl girmiş?
Oğlum çık buradan.
Amını deyip
Defol. Defol buradan.
Oğlum buraya girilmiyor.
duvarda sıkıştım ya.
Base'e girmeyin bak. Allah aşkına base'e girmeyin. Hadi o geldi ama base'e girme.
Giriliyor mu ki? Nasıl giriliyor?
O yetenek başka bir şey o.
Video oyunda mı çalışıyorsun, ne yapıyorsun? Ha?
Ne?
Sen video oyunda mı çalışıyorsun, ne yapıyorsun?
Ben video oyununda çalışmıyorum. Ben Destroyer Gaming'de çalışıyorum.
Sesin tanıdık.
O da benim kanalım olur.
Wow.
Şu an videodasın. Selam söyle. Küfür etmeyin diyorum.
Selamun aleyküm beyler.
İzleyiciler, Umutcan'la tanıştık.
Umutcan'ı şimdi bıçaklayacağım, orada duruyor.
Umutcan'ı bıçaklama.
Ne videosu çekiyorsun şu anda?
Şu an Team Fortress 2 videosu çekiyorum. Anlayacağın üzere.
Can.
Bu arada Umutcan, bir şey soracağım. Yaş kaç?
14.
İyi. <laughs> Ne diyeceğim unuttum ben. Oy, headshot.
O helal.
Abi ben bayağıdır oyun oynamıyorum.
Bak bu video için ha.
Normalde ben profesyonel serverlara giriyorum. Artık beni banladılar o serverlardan. Bayağıdır oynamadığım için noob'um. Ama yani yeteneğimi geri kazanıp geleceğim.
Bu video çektiğim için bunu söyleyeyim.
Dönüşüm. Anan ya. Abi ne yaptın sen? Kırmızı Allah kahretme.
O.
Sesi açtım.
Beyler ok ve yay.
Sessiz.
Şeydeki gibi. İzleyicilere bu arada sesleniyorum. Abi ne yapıyorsun? Sesini kapa şunu ya. Ne yapıyorsun? Yankı geliyor. Elimdeki ok ve yay gördüğünüz üzere.
Oo, Dragon'u öldüreceğim.
Dragon'un ağzına sıç. Dragon'un ağzına sıç.
Canı
Ohoho! Çok iyi la.
bitmiyor böyle.
Abi buna şerefsiz deniyor. Anan işte böyle yapıyor. Kafamızı koparıyor. Eğer engineer olmak istiyorum. Videoyu burada kesiyorum. Engineer olabileceğimiz bir serverda geri dönüyorum. Evet, geri döndüm ve engineer olarak geri döndüm. Şu an elimde olan itemlerin hiçbiri stokta yok. Elimdeki eldiven bile yani yok. Bu şekilde bir item. Evet. Hadi ilerleyelim. Engineer'ımız aletler yapar. Mesela şuraya bir dispenser atak. Yok. Daha mantıklı bir yere atalım. Beyler. Mesela şuraya kurulalım. Bu arada silahla da korumanız lazım her şeyi böyle. Böyle vurarak aletinizi kurarsınız. O size böyle para verir.
Gözüm var.
Kırmızı. Bu alan içerisindeki herkese turret'ımız ateş eder ve onları öldürmek için her şeyi yapar.
Ben de kurabilirim.
Abi sana olma diyorum. Kaç kere söyleyeceğim.
İzlemek istiyorum.
Neyse, böyle turret'ımız.
Seni gördüm.
Gördüğünüz üzere.
Yardım edeyim mi?
Neredesin? Şuraya bir dispenser at. Benim şuradaki aletimden at. Ama tam buraya at.
Nereye?
Şuraya bak. Vuruyorum.
Ben...
Aha. Ananı.
Aa!
Evet, öldük.
Kaçken öldüm ya.
Evet, yani tek önemli olan tek şey şu an yani aletinizi koruyacaksınız beyler. Aletinizi koruyacaksınız. Korumazsanız böyle oluyor. Yani şu an aletimi yıkmadılar. Yıkabilirlerdi. Neden yıkmadılar bilmiyorum. İşte turret'ım ateş ediyor şu an. Dın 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 seslerini duymuşsunuzdur. Tak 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 sesleri var. Mantıklı bir yere koyalım.
That there wasn't getting any lighter.
Evet, öldürecek şu an bu alet herkesi.
Moving out.
Ben
Evet.
nereye atayım?
Benimkinin yanına at.
Go on, get.
Oğlum şuraya at işte. Şuraya. Hele şükür. Şimdi ona 3'e bas. Heh, ona vur, onu aç. Açılınca da elleme sakın onu. Bana bırak her şeyi şimdi. Böyle vura vura gördüğünüz gibi sonraki seviye diyor. Bunu level up yapıyorsunuz.
Ben seni
Şuradan 2 ve işte level atladı ve çok makineli gun oldu artık. Şimdi onu roketli gun yapacağım. Yapıyorum. Sol üstte de görüyorsunuz. İlerliyor. Evet, çok harika. Bu şekilde roketleri de çıkıyor artık yani. Ve patlamadan, patlamadan. Hayır, dispenserlar gitti. Yeni dispenser takarız. Sorun değil. Kazandık. Daha size bir de ışınlayıcıları göstereceğim.
Aa, şeyin ne oldu çekici? Şey oldu. Kanana
Oyun bitince critical alıyorsun. Evet, geldim.
Ben
Şimdi en önemli olay. Arkadaşlarınıza yani takım arkadaşlarınıza şey yapacaksınız. Işınlayıcı. Bunları yapmak için bu tür bir noktaya ışınlayıcıyı koyun.
Ha, sen orada mısın? Geliyorum.
Şimdi böyle buraya ışınlayıcıyı kurduk. Bu giriş. Girişi çıkışı iyi ayarlayın. Mesela çıkışımızda nerede olsun? Adamlara yakın bir yerde olsun. Adamlara yakın bir yer. İşte şurada. Ah. Tam bu suyun altına kurarsam. Evet, güzel bir nokta buldum ve oraya kurdum. Şimdi benim bu ışınlayıcım kuruluyor. Sol üstte gördüğünüz üzere. Şu an kendini kuruyor. Kendi kendine de kurulur bunlar. Vurmanız gerekmez. Şimdi benimki nerede? Evet, işte burada. Şimdi bunu gördüğünüz üzere okula gösteriyor nereye gittiğini. Pat. İşte buradayım.
Bunu level atlattığınız zaman daha hızlı döner bunlar. Daha çabuk yüklenir. Yani sırayla binerseniz bir 5 saniye 2 saniye sanırım bekliyorsunuz. Işınlayıcının oluşması için. Şarj olması için. Bekledikten sonra da zaten her şey oluyor. Şimdi ben buna level atlatacağım ki herkes daha hızlı gitsin. Bak gördüğünüz üzere şurada şarj yazıyor. Şarjını daha çabuk şarj olması için level atlatıyorsunuz.
Öbürünü atlatayım mı?
Hayır, zaten birini atlattım mı diğeri de atlıyor.
Ben geliyorum oraya.
Gördüğünüz üzere sol üstte ikisi birden level atlıyor şu an. Tık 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 ve tık tık. Hepsi 3 level oldu. Son bir 200'lük alıyorum. Artık üzerinden geçtiğim anda, tabii scout hızlı o. Üzerinden birazcık geçip ama yavaşça geçtiğim anda direktman ışınlanmış olacağım yani. Öyle söyleyeyim. Beni görmedi Kamil.
Bay bay.
Gördüm. Buralarda bir yerlerde spy var. Dikkat et ha. Ben taretimi yık... Teleport! Teleporterım gidiyor. Olamaz. Teleporter gitti. Lanet. Hayır, kurma. Boş ver şimdi onu. Yardım. Evet, öldürdüm onu. Benim turret'ım vurdu. Daha mantıklı bir yere koyacağım bu sefer bu olayı. Önce şu aşağıya koyalım. Ya da yok. Yok yok. Bak, kır onu. Parçalarını alarak bu arada tekrar metal yapıyorsunuz. Her şey sizden metal alıyor. Bunu söylemeyi unuttum. Evet. Bir benim şeyi yok etti. Gördüğünüz üzere şu an sağ altta gördüğünüz üzere 5 metalim kaldı. Giriş kurdum. Daha mantıklı bir yere çıkışı koyacağım.
Ben o yukarı hani senin
Daha mantıklı bir yer neresi olur? Neresi olur? Daha mantıklı bir yer şurası olması lazım. Evet, daha mantıklı bir yere buldum. Suyun altı. Beyler, suyun altında fazla fark edilmiyor. Çünkü gördüğünüz üzere tepeden bakınca biraz fazla fark edilmediğini anlıyoruz. Üst kattan çıkabiliyor muyum? Allah! TSL değmeyin. Ölürsünüz.
Hayır, tareti kurtaracaktım. Şuradan can almam lazım.
Ben de aldım.
Allah, kafaya bir top geldi.
Senin dispansörünü level atlatayım.
Atlat. Hoş olur. Evet, yine kazandık. Işınlayıcıyı da gördünüz. Bugünlük bu kadar. Bu bir rehber bölümü oldu. O da 20 dakikaya fazla, 15 dakikaya aşabiliyormuşuz. İyi. Güzel yani. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Destroy Gaming gider. Blue Creeper ne haber?